Belki de Türkiye'nin şehrini en çok seven, kulübünü en çok seven basın grubuyla karşı karşıyayız. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Yani üç yıl önce verdiğimiz mücadeleyle şu anda verdiğimiz mücadele arasında bazen bunu zaman zaman unutuyoruz, hatırlamak lazım. Verdiğimiz mücadele ve oynadığımız takımlar çok değişti. Biz de çok değiştik. Takım olarak da çok değiştik. Oyun sistemi, her şey çok değişti. Çünkü değişmeyen insanların, sistemlerin yaşayamayacağı bir dünyadayız. O yüzden değişmek zorundayız. Değişim kötü bir şey değil. Şu anda cumartesi oynayacağımız maçta çok saygı duyduğumuz ve Süper Lig'den yeni düşmüş önemli bir camia Ankaragücü'yle karşılaşacağız. Çok güzel, çok zevkli bir maç olacak ve benim kanımca T F F birdeki en mücadeleci, en zevkli bir maç bizi bekliyor. Hak edenin kazanacağı, başka faktörlerin devreye girmeyeceği bir maç olsun. Biz kazansak da kaybetsek de sonuç ne olursa olsun o sahadan mücadele eden, rakibe saygı duyan, e, alkışlanarak ayrılacağımızı düşünüyoruz. Hedefimiz tabii ki galibiyet. Sonuçta e, her maçı kazanmak için çıkar Bandırmaspor. Yönetim kurulumuzun hedeflerinin ve amaçlarının ne olduğunu çok daha iyi anlamıştır bu şehir. Hedefimiz tek, şapkamız tek, mücadelemiz tek. O zaman hep beraber bu tek savaş için, tek mücadele için birlik olalım.